Sevgili gençler, sizler bizim geleceğimizsiniz. Deprem bilinci ve güvenli yaşam kültürü genç nesillerle başlayıp topluma yayılabilecek en değerli kazanımlarımızdandır. Sizlerden ricam, her zaman öğrenmeye ve bilinçli davranmaya devam etmeniz. Okulda öğrendiğiniz deprem tatbikatlarına katılımınız, aldığınız eğitimi hayatınıza uygulamanız büyük önem taşır. Unutmayın, bilgi en güçlü sığınağımızdır. Kıymetli velilerimiz, sizler de çocuklarımızın eğitiminin bir parçası olan bu süreçte bizlere büyük destek oluyorsunuz. Deprem hazırlıkları yalnızca bireysel bir çaba değil, ailemizi, komşularımızı ve tüm toplumumuzu kapsayan bir sorumluluktur. Evlerinizde güvenli alanlar oluşturmak, aile afet planları yapmak ve çocuklarımıza bu bilinçle rehberlik etmek, olası bir afetin etkilerini azaltmak adına hayati öneme sahiptir.
Çanakkale bu burada. Çanakkale.
Bak aferin öyle.
Bir de buradan bakalım. Kaçıncı derece yazıyor burada Çanakkale? Değil mi? Demek ki en riskli bölgelerden birindeyiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Depreme hazırlıklı olmamız gerekiyor. Örneğin, Eymen buradan çıkarken annesi bu taraftan hareket ediyor belki de en yakın şekilde. Sonra ne oluyor? Deprem çantasının içerisinde bir kimlik kartı oluyor. Adının, soyadının, kan grubunun, işte T C kimliğinin, kullandığı ilaçların, adresinin, telefonunun olduğu. Çünkü bu çok önemli bulunmamız için kimlik kartımız yanımızda olmayabilir, bazen bulunamayabiliyor. Ama deprem çantasının içerisinde mutlaka bizim oluşturduğumuz bir acil durum bilgi kartı olmalı. Güvenli alanları belirleyelim. Pencerelerden uzak duruyoruz. Tamam mı? Neler olabilir? Hareket etmeyen eşyaların yakınları olabilir. Masaların kenarları olabilir. Birazdan Koray hocamızın göstereceği gibi çök kapan tutun hareketi yapıyorsunuz. Bu da hayat kurtarıcı. En önemli etken. Peki depremden sonra ne yapmalıyız? Az önce acil durum planında dedik ya, toplanma yerleri belirlemek. Ailelerimizle birlikte sarsıntı geçtikten sonra, önce tabii yine anneniz babanız yapacak bunu. Söyleyeceksiniz, eğitimi aldınız ya. Elektrik, gaz ve su vanaları kapatılacak. Evde varsa soba ve ısıtıcılar söndürülmeli. Diğer güvenlik önlemleri de alınarak, yine deprem çantamızı alarak binadan çıkarak toplanma yerine varmalıyız.
Anne, Mete bütün gece dönüp durdu. Ranza o kadar sallanıyordu ki deprem oluyor sandım.
Hmm, birileri gece macera dolu rüyalar görmüş anlaşılan. Ha?
Aa, deprem oluyor.
Ne? Deprem
Kaçın!
Hey hey hey, sakin ol oğlum. Deprem olduğu falan yok. Hem olsa bile deprem anında ilk dikkat etmemiz gereken kural panik yapmamak ve sağa sola koşmamak. Çünkü sallanan bir zeminde hareket etmeye çalışırsan düşebilirsin ya da bir yerlere çarpıp yaralanabilirsin, öyle değil mi?
Evet.
Size anlattı. Ee, az önce çizgi filmde de izlediniz. Aklımızda kalan şeyler vardır. Unuttuğumuz şeyler vardır. Ama tekrarlamakta fayda var. Deprem öncesinde yapılması gerekenler neydi? Hatırlayan var mı ufak tefek? Söyle bakalım.
Çök kapan tutun hareketi.
Onu yapacağız ama o ne zaman yapacağız? Deprem olurken yapacağız. Ön- önce eşyaları sabitliyorduk değil mi? Evin düzeninde bazı değişiklikler yapıyorduk. İşte pencere kırılırsa oradan uzak durmak için uyurken yatağı başka bir yere geçirmek gibi. Evet, herkesi davet ediyorum bu hareketi yapmaya. Aferin. Tamam, çok güzel, çok güzel öğrenmişsiniz. Çok güzel. Tamam. Şimdi şimdi deprem olmuyor olarak düşünüyoruz. Yani oturup da terk ediyoruz. Asansörü hiçbir zaman kullanmaya çalışmıyoruz. Merdivenin duvar kenarı tarafından gerekirse tek sıra halinde giderek binayı tahliye ediyoruz. Binadan çıkış yapıyoruz. Tamam mı çocuklar? Neredeydin sen?
Defne İmdat Türkmen. İşte buyurunuz. Eğitimimize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Geldiğin için çok teşekkürler. Defne Çınar.
Bağlayalım mı?
Eğitimimize katıldığın için çok teşekkür ederiz. Deniz Düzenli. Katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ve Eymen Özkan. Çok teşekkürler. İyi ki geldiniz.